Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben İstanbul Gedik Üniversitesi Mekatronik Programı ikinci sınıf öğrencisiyim. Bugün sizlere Delta on dört S S iki N P N çıkışı bir P L C üzerinden NEMA otuz dört Step motor nasıl sürülür ve H M I üzerinden nasıl kontrol edilir bunları anlatacağız. İlk olarak NEMA otuz dört Step motorumuzu D M sekiz yüz altmış H motor sürücümüzün üzerinde bulunan çıkışlara bağlantılarını gerçekleştireceğiz.
NEMA otuz dört Step motorumuzun üzerinde bulunan A artı B artı girişlerine high voltaj kısmının A artı çıkışına, A eksi B eksi girişlerine A eksi çıkışına, C artı D artı girişlerini B artı çıkışına ve son olarak C eksi D eksi girişlerine high voltaj kısmının B eksi çıkışına bağlantılarını yapmaktayız.
D M sekiz yüz altmış H motor sürücümüzün besleme girişleri high voltaj kısmından iki adet A C girişi bulunmaktadır. D C voltaj ile çalıştırmak istediğimiz zaman yukarı tarafa eksi, aşağı tarafa yirmi dört volt bağlamaktayız. P L C çıkışında olan Y sıfır portunu sürücü üzerinde olan pulse için çalıştırmak için bağlanır. Y bir çıkışını sürücü üzerinde olan enable kısmına bağlanır. Sebebi sürücüyü devreye almak için kullanılır. Y iki girişini ise step motorunu yön değiştirmek için direction kısmına bağlanır.
Şimdi sizlere bağlantısını yapmış olduğumuz NEMA otuz dört Step motorunun ISPSoft kullanarak nasıl programlandığını göstereceğim. İlk başta File kısmından yeni proje açıyoruz. Evet. E, projemizde Programs kısmına gidip yeni bir program açıyoruz buradan. Ladder diyagramı seçili. Evet, program açıldı. İlk başta bir start butonu koyacağız buraya. L D M yirmi beş yazıyoruz. Start butonumuzu koyduk. Şimdi de buraya, e, motoru döndüreceğimiz pulse komutunu gireceğiz. D P L S R komutunu kullanacağız. D P L S R komutu D yirmi, D yirmi beş, D otuz, D Y sıfır. Evet, bu D P L S R komutu ne işe yarar? E, bu pulse komutu ile pozisyon, frekans ve istenilen hızlanma, yavaşlanma rampası ile pulse üretilebiliyor. Evet, D yirmi max hızımız oluyor. D yirmi beş ivmelenmemiz, D otuzda devir sayımız oluyor. D, Y sıfırda zaten çıkışımız oluyor. Evet, bunları da isimlendirelim hemen.
Evet, yazılımımız bu şekilde. Start butonuna basıldığı anda step motoruna zaten direkt çıkışı veriyor. Bu şekilde buradan maksimum hızımızı, ivmelenmemizi, devir sayımızı ayarlayabiliyoruz.
Yazmış olduğumuz kodu H M I ekranınızda kullanabilmek için Device Monitor kısmından tanımlamalar yapmamız gerekmektedir. Yeni sayfa açıyoruz. Ekran bir. Açtığımız sayfada iki kez ekrana tıkladığımızda kullandığımız makerların isimlerini gireceğimiz yerler açılmaktadır. Name kısmına D yirmi yazıyoruz. Daha sonrasında D yirmi beş yazıyoruz. Daha sonrasında D otuz yazıyoruz. Geriye kalan M yirmi beş ve Y sıfır portlarında ayrı ayrı tanımlamalar yapıyoruz. Daha sonrasında bunu P L C'mize yüklüyoruz. DOPSoft yüz uygulamasından yeni proje açıyoruz. Kullanmış olduğumuz P L C'yi seçiyoruz. Daha sonrasından dilimizi Türkçe yapıyoruz. Sayfamıza isim veriyoruz. Aynı zamanda projeyi de isterseniz isim verebilirsiniz. İleri diyoruz. Kullandığımız Delta P L C'nin koduna uygun seriyi seçiyoruz. Çoklu bağlantıyı host yapıyoruz. Haberleşme parametrelerinden ara birim olarak R S dört yüz seksen beşi seçiyoruz. Kontrol cihazımızın şifresini bir yapıyoruz. İsterseniz şifreyi siz kendiniz de belirleyebilirsiniz. Ekranımız açılmıştır. Sağ kısımdan arka plan rengini istediğimiz gibi ayarlayabilmekteyiz. İsterseniz resimde koyabilirsiniz. Biz mavi bir ekran tercih ettik arkadaşlar. Daha sonradan üst kısımdan proje kısmından buton, bar veya pipe gibi göstergeleri bulun-, bulunmaktadır. Şimdi bir start butonu ekleyelim. Faremizin sağ butonuna basarak sekmelerden butondan kalıcı etkili butonu seçiyoruz. Boyutunu göz kararı ayarlayabiliriz. Yazma adresi olarak M yirmi beş tanımlama yapmaktayız.
Style kısmından rengini yeşil ayarlamaktayız. Durum sıfır için, yani çalışmadığı sürece bu şekilde yanacaktır. Ve isimlendirme yapıyoruz. Motor start. Daha sonradan durum bir, yani butona basıldıktan sonra motoru durdurmamız için motor stop butonunu ayarlıyoruz. Stil kısmından kırmızı renkte ayarlıyoruz rengimizi. Motor start ve stop butonumuz hazır. Şimdi motorumuzun çalışıp çalışmadığını gösterge kısmından çoklu durum göstergesini seçerek gösterebilmekteyiz. İçine girdiğimizde okuma adresini Y sıfır olarak belirtmekteyiz. Style olarak durum sıfırımızı kırmızı renkli bir gösterge yapmaktayız ve yazı kısmına da motor stop, yani motor çalışmıyor yazıyoruz. Durum bir, yani motor çalışıyorkenki durumunda da ise motor çalışıyor yazmaktayız. Ve kırmızı olan ekranımız bizim yeşile dönmektedir. O şekilde ayarlamalar yapıyoruz. Tanımladıktan sonra istediğimiz bir şekilde biçimlendiriyoruz. Şimdi ise motorumuzun hız, adım sayısı ve ivmelenme süreni gireceğimiz kısımları ayarlıyoruz. Buton kısmından değer gir seçiyoruz. İçine girdiğimizde yazma adresi olarak D yirmi tanımlama yapıyoruz. Yazı kısmından motor hız kısmını yazıyoruz ve tamama basıyoruz. Bu yaptığımız işlemi çoğaltıyoruz. Alt ortada bulunan motor hız kısmını D yirmi beş yapıyoruz yazma adresini ve yazı kısmından motor adım olarak değiştirebiliyoruz. Tamam deyip kaydediyoruz. En son altta bulunan motor hız kısmını D otuz yapıyoruz. Yazı kısmından motor ivmelenme olarak değiştiriyoruz. Kaydediyoruz. Şimdi bu yazdığımız değerleri görebilmemiz için data göstergesi olarak sayı göstergelerini seçiyoruz. İçine girdiğimizde okuma adresi olarak D yirmi tanımlamasını yapıyoruz.
Kaydediyoruz. Bunu çoğaltıyoruz. Motor ivmelenme, motor adım ve motor hız göstergelerini yazdığımız kodda uygun bir şekilde burada görebilmekteyiz. Motor adım kısmı için D yirmi beş, motor ivmelenme olarak D otuz olarak kaydediyoruz. İşlemlerimiz bitmiştir. Şimdi projeyi yüklemeye geçebiliriz. Ekranımızın sistem menüden yükleme ve çekme kısmına tıklıyoruz. Daha sonradan standart mod ve C O M bir portunu seçiyoruz. Bilgisayarımıza bağlantı yapılmaktadır. Download Data'ya tıklayarak yüklemeyi başlatıyoruz. Yükleme devam ediyor. Ekranımız açılmaktadır. Bilgisayardan data kablosunu çıkartıyoruz ve P L C'nin data kablosunu takıyoruz. Şu an ekranımız P L C ile haberleşmektedir. Daha önceden atmış olduğumuz koda uygun hız değerlerini gir-, girebilmekteyiz. Adım sayısını değiştiriyoruz. iki yüz adımda motorumuz daha az dönmektedir. Motor hızını ve ivmelenme sürelerini de değiştirebilmekteyiz.